Herkese merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere çok minnoş bir bikini altı yapılışını anlatacağım bebekler için. 0-6 aylık ölçüsündedir arkadaşlar. Şöyle bir ip keşfettim. Lady Yarn Twist uçan iplik. Bu arkadaşlar mayolarda, bikinilerde kullanılan kumaşın ipliği diyebiliriz buna. Ben bunu sadece mayo ve bikinilerde kullanmayı düşünüyorum. Ayrıca mesela iki kat yapıp değişik objeler de tasarlayabilirsiniz. Ona uygun bir iplik. Şöyle bir yakından göstereyim dokusunu falan. Ama dediğim gibi ben sadece bebekler için, yetişkinler için mayo ve bikinilerde kullanmayı düşünüyorum. Şimdi hemen bikini altımızın yapılışına geçelim. Bunu bitirdikten sonra da bikini üstümüzü yapacağız. Bilginiz olsun. Örgüme Lady Yarn Twist ile ve 3 numaralı tığ ile başlayacağım. Arkadaşlar Lady Yarn Twist'in şöyle bir özelliği var. Su tutmama özelliği var. Özellikle ben bunu sadece mayo ve bikinilerde kullanacağım. Bunu başta belirteyim sizlere. Diğer örgülerimde değil. Mayo ve bikinilerimde kullanacağım bir iplik türü. Bence kesinlikle gözünüz kapalı tercih edebilirsiniz. Hatta yetişkin mayo bikinileri de çok rahatlıkla örebilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, 100 gram 300 metre uzunluğunda bereketli bir ip. Şimdi toplamda 84 zincir çekip örgüme başlıyorum. Şöyle düz bir şekilde başlangıç noktama batarak, bakın şuradan tutuyorum, başlangıç noktama batıyorum. İpi alıp iki ipin içerisinden çıkıyorum. Burada 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve hemen ilk noktama, ilk başladığım noktaya bir tane trabzanımı yapıyorum. Ve daha sonra bütün zincirlerin üzerine trabzanlar yaparak, ikili trabzanlar yaparak dolduruyorum.
Sıramı tamamlayayım. Sıramı tamamladım. Şimdi birleştirme işlemi yapacağım. Baştaki trabzanın tepesine batarak ipimi alıyorum. Diğer zincirin içerisinden çıkıyorum. Ve 1, 2, 3 zincirimi çektikten sonra ipimi doluyorum. Alttaki trabzanın şöyle arka kısmından tığımı geçirerek alttaki trabzanı geri doğru itiyorum ve ipimi alıp çıkıyorum. Bu tığ işi lastik diyoruz biz bunu arkadaşlar. İpimi doladım. Bu sefer öndeki trabzanın gövdesinden dolayıp ipimi alıp tekrar bir trabzan yapıyorum. Yani bir arka kısımdan alttaki trabzanı iterek ip alıp çıkıyorum. Bir de öndeki kısımdan şu şekilde ip alıp çıkıyorum. Sıramızı tamamlayalım. Sıramızı yine tamamladım. Birleştirme işlemi yapıyorum. Burada yine 1, 2, 3 tane zincirimi çekip bakın arkada kalan trabzanı şöyle yine arka kısımdan gövdesine dolayarak alıyorum. Önde kalan trabzanı da yine aynı şekilde böyle. Tekrar göstereyim. Artık çıkıntılar belli oldu. Trabzanlarımız bir önde, bir arkada, bir önde, bir arkada. Videonun sağ üst köşesinde 3 nokta var. O kısımdan istediğiniz hızda ayarlayabilirsiniz. Hız ayarını düşürebilirsiniz veyahut da yükseltebilirsiniz. Bu şekilde aynı çekimin ağırlatılmış halini izleyebilirsiniz.
Böyle iki sıra daha yapıp gelelim. İki sıramı da tamamladım. Toplamda 1, 2, 3, 4 sıra lastiğim oldu. Şimdi 3 zincir çektim birleştirmeyi yaptıktan sonra. Hemen ipimi dolayıp şu şekilde trabzanın dibine batarak buradaki bütün trabzan üstlerini ikili trabzanlarla dolduruyoruz. Sırayla alttaki trabzan üstlerine ikili trabzanlar yaparak sıramızı tamamlıyoruz. Üst kısımlarda yine aynı şekilde trabzan olarak devam edecek. Yine aynı şekilde buraya gelip birleştirmemizi yapıp bir üst sıraya çıkıyoruz. Trabzanlarımızı örmeye devam ediyoruz. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sıra trabzan sıralarımızı yaptık, tamamladık ve ipimi kestim arkadaşlar en son birleştirmemi yaptıktan sonra. Birleştirmemi yaptıktan sonra şuradan itibaren saydım. 1, 2, 3, 4. Şöyle tam birleştirme noktasından 1, 2, 3, 4 tane, şurayı da sayıyorum, 1, 2, 3, 4 tane trabzan atlayıp 5.ye ilmek işaretleyicimi, eğer sizde yoksa minik bir ip takabilirsiniz. Ve bundan öncesinde de yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4 tane trabzanımı bırakıp 5.me ilmek işaretleyicimi taktım. Şu arada şuradan itibaren şu arada 32 trabzanım var. Tekrar ilmek işaretleyicimi taktım. Arada yine 4 artı 4 yani 8 trabzanım var. Yine ilmek işaretleyicimi taktım. Arada yine 32 ilmeğim var. Daha doğrusu trabzanım var. Bu şekilde yer belirledim. Şimdi şu kısımlardan başlayacağım. Önce bir önü öreceğim. Daha sonra da diğer arkayı öreceğim. Ve kilot kısmımızı yapmış olacağım. Şu an şuradan herhangi bir yerden hemen işaretleyicimi çıkardım.
Evet. Şöyle bir dakika. İpimi takarak buradan başlıyorum. 1, 2 tane zincirimi çektim. İpimi doladım. Bir tane atlayıp yanındakine batıyorum arkadaşlar. İkili trabzan ve diğer işaretleyicinin yerine gelene kadar trabzanlarımı örüyorum. İşaretleyicimin olduğu yere kadar geldim ve çıkardım. Burada iki zincir çekerek bir üst sıraya çıkıyoruz. Geri dönüyoruz. İpimi dolayıp diptekini atlıyorum. Sondakine batıyorum. Bu şekilde yine trabzanlarımızı örmeye devam ediyoruz. Sıra sonuna geldim. Bakın şuradaki zincir çektiğim kısmı ve tepesine batmadan geri dönüyorum. Yine iki zincir çekip bir üst sıraya çıkıyorum. İpimi dolayıp şöyle dibine değil yanındakine batarak yine sıra sonuna kadar ilerliyorum. Bu şekilde. Aynı metotla devam edip yani sondan şu trabzan üstüne değil bir öncekine batıp geri döndüğümüzde toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sıra bu şekilde yapıyoruz. Ve 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 trabzanımız kalıyor ve ipimizi kesiyoruz. Şimdi şöyle diğer tarafına geliyoruz. Yine aynı şekilde ipimizi alıp ilmek işaretleyici taktığım yerden batıyorum. 1, 2, 2 tane zincir çekelim. Diğer tarafta 2 çekmiştim. İpimi doluyorum. Diğer ilmek işaretleyicinin olduğu kısma kadar yine aynı şekilde trabzanlarımı yapıyorum arkadaşlar. Yani şuraya kadar. Buradan da diğer tarafta ne yaptıysak aynı şekilde geri dönüyoruz. Bu şekilde aynı yapıp geliyoruz. Diğer tarafı da aynı şekilde yapıp tamamladım. Şimdi bu A kısmını birleştirme yapacağım.
Şöyle karşı tarafın trabzan başından batarak buradaki ipimi içeriye doğru alıyorum. Daha sonra şöyle çeviriyorum. Yine karşı tarafın trabzan tepelerinden batarak ipimi yürütüyorum. Şöyle bakın. Arka kısımda kalan, bu zincirlerin arka kısımda kalan taraflarıyla bakın. İkisini almıyorum. Bakın bu şekilde. Hem çok kaba bir görüntü olmamış oluyor. O yüzden sadece tek tarafına batıyorum. Şu kısmın bana bakan tarafına, şu üstteki iki parçanın bana bakan tarafına, karşıdakinin de arka tarafta kalan kısmına. Şimdi bu kısımda ipimizi koparmadan bacak kısmını yapacağız. Aynı başta lastik yapmıştık. Onun gibi yapıyoruz. 2 zincir çekiyorum hemen. Hemen yanımdaki trabzan boşluğuna batarak ikili trabzanı yapıyorum. Bir tepeye batıyorum, bir de boşluğa batıyorum. Şöyle bakın, bir boşluğa batıyorum, bir de tepeye batıyorum. Bir boşluk, bir tepe. Bir boşluk, bir tepe.
Daha sonra da burada trabzanlarım vardı. Onların üstünü dolup tekrar burada bir boşluk bir tepeye batarak sıramı tamamlıyorum. Sıra sonuna geldim. Birleştirmemi yapıyorum. Ve daha sonra 1, 2, 3 tane zincir çekip başta gösterdiğim gibi lastiğimi yapıyorum. Bir arka kısımdan bir ön taraftan bu şekilde birkaç sırada lastik yapıyoruz. Toplamda 1, 2, 3 sıra lastiğimi yaptım ve diğer bacak kısmına geçtim. Oradan da yine şu şekilde ipimi takarak önce trabzanlarımı yaptım. Aynı şekilde üstüne de yine 2 sıra lastik gittim. Toplamda 3 sıra diğer bacak kısmına da lastik yaparak tamamlamış oldum. Şimdi gelelim detay kısmımıza. Belimizden şu kısımdan bakın. Lastiklerimizin bittiği yerden ipimi takarak şöyle şu sıradan hizadan bakın şöyle trabzan tepeleri var arkadaşlar, şunlar. Bunlara batarak 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. İpimi dolayıp aynı yere tekrar batıp 2 de çıkıyorum. Daha sonra bakın yan taraftaki trabzan tepesine atlayıp onun hemen yanındakine batıyorum. İkili trabzanımı yaptım. 2 tane zincirimi çektim. Tekrar aynı noktaya batarak ikili trabzanımı yapıyorum. Bakın şöyle üçgenler oluşturacağız. Yine ipimi doladım. Yine bir tane atlayıp diğerine şöyle batarak ikili trabzan, iki zincir, yine aynı noktaya ikili trabzan.
İpimi doladım. Bakın sırayla gidiyoruz. Mutlaka atlamamamız gerekiyor. Çok rahatlıkla şuradaki trabzanların dibine batıyoruz. Şu kısımlarına bakın, delik delik belli oluyor zaten. Yine aynı şekilde bir tane atlıyorum. Hemen yanındakine batarak bir trabzan, iki zincir, bir trabzan, ipimi doluyorum, bir atlıyorum. Bir trabzan, iki zincir, bir trabzan, ipimi doluyorum. Bir tane atlayıp diğerine bir trabzan, iki zincir, bir trabzan. Bu şekilde şöyle tüm çevreyi dönüyoruz. Burada yine bitiriyoruz. Sıramı tamamladım. Şöyle V'lerimiz oluştu. Şimdi birleştirme yapacağım. Şöyle bakın, 5 tane zincir çekmiştik ya, bunun üçüncüsüne batarak şöyle üçüncüsüne batıyorum. İpimi alıp çıkıyorum. Daha sonra da çok affedersiniz, boşluğun içerisine batarak yine ipin içerisinden çıkıyorum. 1, 2, 3 tane zincir. Yine üçgenin içerisine bir trabzan. Bu kez üçgenlerin içerisine, bakın şu boşluklara değil, sadece şu üçgenlerin içerisine 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan yapıyoruz. Bakın 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan. Tekrar yandaki üçgene atlıyorum. 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan. Ve bu şekilde devam ediyoruz. Evet, toplamda en alt sıradan başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 sıra yelpazemi yaptım. Şimdi en son kısmı birleştiriyorum ve yan taraftaki yine üçgenin içerisine batıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum.
Boşluğun içerisine 2 tane de trabzan yapıyorum. Daha sonra 1, 2, 3 tane zincir çekip bu şöyle bir dakika. En son yaptığımız trabzanın içerisine batıp şurada bir pıtırcık oluşturuyoruz. Daha sonra tekrar üçgenin içerisine, yelpazenin içerisine 3 tane trabzan yapıyorum. Ve son sıramı da böyle kenar modeli şeklinde tamamlayacağım. İpimi doladım. Yan taraftakine atladım hemen. 1, 2, 3, 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Şuradaki boşluğa batarak bir tane pıtırcık yapıyorum. Tekrar 3 trabzan ortaya ve bu şekilde devam ediyorum. Tamamlayıp bütün sıraları geleyim. Evet, bikini altını tamamladım. Şu şekilde çok cici oldu. 0-6 aylık bebekler için ideal ölçüde. Şu kısma zincir çekip bir içeriden bir dışarıdan şöyle dolayarak fiyonk yapabilirsiniz, kurdele yapabilirsiniz. Ben şimdi birazdan kurdele geçireceğim arkadaşlar. Yani istediğiniz bir bağcıkla, iplikle bu kısmı güzel bir şekilde bağcık oluşturabilirsiniz bu kısımda. İpimi hemen göstereyim size ne kadar ip kaldı bir yumaktan. Şöyle bayağı bir ipimiz kaldı. Belki ikinci bir bikini çıkarmaz ama bayağı bir kısmını örer diye düşünüyorum. Bereketli bir ip. Evet arkadaşlar, umarım sizler de benimle beraber keyifle örmüşsünüzdür. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.